Partinin propaganda e, aracı olarak kullandığı bir müziği devletin bir kurumunun orkestrası tarafından söylenmesi hiç kusura bakmasın kimse doğru değil. Bu olmaz. Gerçekten olmaz. Marş söyleyin. Kıyamet gibi marşımız var bizim. Kıyamet gibi türkülerimiz var, ezgilerimiz var. Mal olmuş, anonim. Onlardan söyleyin. Topluma mal olmuş şarkıcıların, işte türkücülerin, sanatçıların seslendirdiği çok fazla eser var. Onları söyleyin. Ama bir siyasi partinin seçim şarkısı e, olma yolunda ilerleyen bir e, şarkısını siz söylersiniz o üniformayla olmaz. Bu bir siyasallaştık demektir. Evet, bu bir siyasallaştık demektir. Bunu milletin gözüne sokmak demektir. Bakın siyasallaştı diyorsunuz. E, inanmayanlar var. Aha bu da inandırıcı olsun diye yapıyoruz bunu anlamını taşır. Evet, başka bir anlam taşımaz. Bu doğru bir şey değil.